Bursa'mıza yemin olsun. Kralı geliyor, geliyor. Bizi bizi vuracaklar. Lay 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 lay. Bize inanın, size inanın, bizim için bu maçı alın. Lay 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 lay. Bize inanın, size inanın, bizim için bu maçı alın. Lay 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 lay.
Bursaspor, sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. Evet ortaya, üçlü çekti tayfaya. Evet ortaya, üçlü çekti tayfaya. 1, 2, 3, 70 lay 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 lay. Bursaspor. Lay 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 lay. Bursaspor. Bu taraftar seninle gurur duyuyor. Bu taraftar seninle gurur duyuyor.
Yarın bizim için çok güzel bir maç olacak. Biz bundan adımız gibi eminiz ve buradan Karabük'ü yenmeden takımımız gitmeyecek.
Güzel bir karşılama oldu size geldi.
Evet, biz bunu her sene elimizden geldiği kadar yapıyoruz. İnşallah diğer temsilcilerimize de örnek olur bu. Gerçi onlar da ellerinden geldiği kadar yapmaya çalışıyor. Ama bizim amacımız burada Bursa'da yaşayıp da İstanbul takımlarını destekleyenler bunları görsün ve bizim takım sevgimizi anlasın.
Ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Biz burada 4 yıldır, 5 yıldır sürekli bu şekilde birbirimizin kardeşi olduk artık. Takımımızı asla yalnız bırakmıyoruz. En kötü günde bakın yağmur yağıyor bu soğukta derslerimizden fedakarlık ettik geldik. Abilerimize sağ olsun, Bursa'daki abilerimize desteğini esirgemediler. Biz de burada en iyi şekilde elimizden geldiğini yapmaya çalıştık.
Yarın inşallah güzel bir maç olacak. Karabük çıkışta ama biz inanıyoruz ki üstümüzdeki ölü toprağını atacağız. Bursa'dan gelen diğer Ünitimsah temsilcilikleri, Bursa'dan gelen abilerimiz, kardeşlerimiz ve buradaki Ünitimsah Karabük olarak takımımızı en iyi şekilde destekleyip buradan 3 puanla ayrılacağız inşallah.
Biz Karabük Üniversitesi'nin Bursasporlu öğrencileriyiz. Gurur duyuyoruz bundan. Takımımızı bugün karşıladık. Elimizden geldiğince dersimizden fedakar ettik. İnşallah bunun karşılığını demeyelim de galibiyetle döneriz. Bizim sadece tek sevincimiz Bursaspor, üzüntümüz de Bursaspor. İnşallah yolumuz sonumuz hayırlı olsun.
Kardeş takımımız inşallah hani eski günlerine geri dönecek. Avrupa'da yani büyük başarılar elde edecek. Biz de burada kardeşlerimizle beraber şehidimizin emanetine sahip çıkıyoruz. Hep beraber inşallah daha güzel şeylere başaracağız.
Biz takımımıza güveniyoruz. Onlardan 3 puanı buradan alıp gitmelerini biz hediye ediyormuş gibi hissetmelerini istiyoruz. Yani şimdiden başarılar diliyoruz takımımıza.